Edilenin Hızır olduğu düşünülür. Kur'an'da Kehf suresinde yer alan Hazreti Musa ile Hızır kıssasının tasavvufta iki önemli çıkarımı vardır. Bunlardan ilki kendine bir mürşit, yani kılavuz bulma gerekliliğidir. İkincisi ise ilm-i ledüne göndermeler yapmasıdır. Karakoç bu kıssayı Hızır'ın ağzından şöyle aktarır. Öğretmeseydim duvarını devirerek yoksulu kurtarmayı, çıkartabilir miydi Musa Mısır'dan İsrail'i? Delmeseydim bir yoksulun övüncü kayığını, geçebilir miydi Musa Mısır'dan İsrail'i? Bir vuruşta 10 pınar çıkartabilir miydi çakmak kayalarından? Öldürmeseydim hiç acımadan gözünün önünde o çocuğu, bütün suçsuz çocukların katili Firavun'u boğar mıydı daha yeni kurumuş bir deniz? İkinci temamız Miraç teması. Karakoç'un şiirinde önemli bir yer tutan Miraç, insanın metafizik yolculuğunun bir simgesi olarak ele alınır. Miraç yalnızca Peygamberimizin göğe yükselişi değil, aynı zamanda insanın ruhsal arınma ve yücelme sürecidir. Karakoç'un poetikasında bu olay bireyin manevi merhalelerini temsil eder. Yaklaştır kıyameti, uzaklaştır kıyameti, bu gece göğe çıkma mucizesi, Miraç gecesi. Bu dizeler şiirde 5 ayrı bölümde görülmektedir. Sebebi ise elbette tesadüf değildir. Namazın Miraç gecesinde 5 vakit olarak farz kılınmasıyla bağlantılıdır. Karakoç'un yaklaşımında Miraç, İslam tarihindeki bir mucize olmakla beraber çağdaş insanın kurtuluş arayışının metaforudur. Miraç'la beraber diriliş kavramı netlik kazanır. Çünkü yer ile gök arası direksizken namazı dinin direği kılan bir denge, bir düzen gelmiştir insanlığa. Karakoç için Miraç mucizesini diriliş fikriyatının zemini kabul edebiliriz. Üçüncü temamız hicret teması. Hicret, Karakoç'un şiirinde bireyin manevi yolculuğunu ve yeniden doğuşunu simgeler. Hızır'la 40 saatte dolaylı biçimde hissedilen temalardan biri de budur.
Yeni bir yürüyüşün yer sarsan, gök titreten, yürek yumuşatan bir yürüyüşün marşıyla bir gün doğdu üstümüze, ay doğdu, ufuktan yükselen, hep parlayan. Çoğumuzun bildiği Peygamberimizin Medine'de coşkuyla karşılanarak söylenen o Arapça ilahinin Sezai Karakoç dilinde tercümesini idrak ederiz bu dizelerde. Çünkü bu kutlu yolculuk çağlara ve nesillere yeni bir yol açıldığının habercisidir. Hicretin aslında insanda bir ömür boyu sürülecek yol ve bırakılacak iz olduğunu anlarız şiirlerinden. Ölmeden önce ölümden sonrasını görmüşlerdir sanki. Dağlarda yankılanmışlar, derelerde ağlamışlardır sanki. Düşlerinde Mekke'ye varmışlardır sanki.